Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Red ball dört zamanlı e, Red ball dört.
<laughs> Süper beğeni bekliyoruz sizden. Red ball dört Ay Savaşı. Daha önce lazerli bölümü oynamıştık süreli olarak biliyorsunuz ve boss'la savaşmıştık.
Şimdi mağaradayız.
Şimdi mağaralardayız ve mağaraları oynayacağız. Aa bir dakika. No no no, bir daha başlayabilir miyim? Süreli olduğunu unutmuşum. Süreli olduğunu unutmuşum. Bismillah başladım. Nereye gideceğim sen söyle. Allah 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 Allah.
Ee, oradan git, oradan git, oradan git, oradan git.
Allah ay ay buradan buraya. Ama orada bomba var. No!
Onlar patlamış.
Ay değmedi.
Onlar zaten patlamış.
Ha, zıplayamadım. Bir sürü vakit kaybettim. Bir daha. Aa, yapamıyorum.
Ben yapayım mı?
Ya hayır, ben yapacağım.
İlla sen mi yapmak zorundasın?
Evet. Yes. Yes, mavi anahtar. Buradan şuraya mı düşecektim? Buradan şuraya mı? Altın hala altın. No! Daha sarısı varmış. No! Ay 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 ay. Al tamam. Al sen oyna, al sen oyna. Gençler süper beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Hala abone olmayanlar var orada. Tatile girdik. Abone olun lütfen. Bildirimlerinizi açın. Attığımız videolardan anında haberdar olursunuz. Bir haftadır falan video atamıyorduk biliyorum. Bir süre şehir dışındaydık. Ama artık bomba gibi gelecek videolarımız. Red Ball dört özleyenler. Gözleri yaşlı Red Ball dörtçülerin. Küçücüktü, küçücüktü Egemen Kaan bunları ilk oynadığımızda biz.
Hayır.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Buradan alkışlarımızı gönderiyoruz. Tebriklerimizi gönderiyoruz.
Ya sen de yapamıyordun.
Kan, kan, congratulations.
Ben sana alkışlamadım.
Congratulations sana. Ne onun gerçek şeyi, nasıl telaffuzu? Tebrikleri.
Congratulations.
Ne?
Congratulations.
Congratulations. Congratulations işte. Allah, ee, geçmiş olsun.
Değil.
Bence bir daha başla. Zaten süren gitti. Hop başladı Egemen Kaan. Soldan yardırıyor Red Ball.
Ama ben sana alkışlamadım. Ben sana congratulations demedim.
Ama ben tam tam gaz veriyorum. Sen var ya yaparsın oğlum. Kesseler acımaz seni. Aferin sana. Ay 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 ay. İğneler, tikenler battı tikenler. altmış üçüncü seviye. Çok zor, çok zor. Bakalım boss'a falan geçebilecek miyiz? Ben ihtimal vermiyorum. Ya şu çok gıcık. Saklan. Niye o kadar gittin ki? Neden o kadar gittin ki?
Çünkü o, o, o dikenlerden uzaklaşmak için.
Aa bir sürü vakit kaybettim. Ben orada çok hızlı geçmiştim orayı. Orası gıcık işte. Burada vakit kaybediyor insan. Hop güzel. Mavi aldın, dön şimdi. Bence iyi gidiyorsun. Sarı sarı anahtarı da almamız lazım ama orada çok hızlı atlama çünkü tikenlere batıyorsun. Burada yavaşla. Yavaşla. Bombacı var. Bombacı mülayim. Dikkat et ona. Onun patlaması lazım. Kek tekrar yukarı zıpla, aferin. Geri in aşağıya. Koş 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 koş. Sarı anahtar. Ay nasıl olacak oğlum bu imkansız bölüm. İmkansız bölüm. No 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 no. Çıkart. Çık artık oradan yukarıya. No. Gümüş oldu. Gümüş oldu. Olsun, tamamdı. Bence üç saniyeli gümüş altını kaybettik. Olsun. Aa bunu hatırlıyorum. Bunu ittireceğiz. Ondan sonra ya bir şey söyleyeyim. Red Ball'un bir sürü bölümünü oynadık. Daha doğrusu bir sürü e, serisini oynadık. Red Ball iki, üç, beş, altı yeni çıkanlar falan da hiçbiri dördün tadını vermiyor ya. Zaten Sesegel Çocuk kanalımızdaki en çok izlenen videolarda genelde Red Ball dört videolarıydı.
Evet Egemen Kaan bakalım altın sürede bitirebilecek mi? Red ball. Red ball. Zıplıyor hop hop Red ball. Kırmızı bir top. Bazen orada var. Ne güzel şarkı da yapmıştım ben onu öyle ya. Hatırladın mı? Koş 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 koş. No. Oy çok güzel. No. Neden oraya kadar gittik yine? Oraya mı gitmen gerekiyordu zaten?
Evet.
Tamam koş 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 bir daha. Bence sen yaparsın. Sen var ya bu oyunların nesisin?
Burasıyım.
Noob'usun. Hadi bakalım yapabilirsin.
Burasıyım.
Noob'usun, noob'sun, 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 noob'sun. Bak yapamayacaksın bence. Bence yapamayacaksın. Bak bu da ters psikoloji derler oğlum buna. Buna ters psikoloji derler. Yani seni kızdırıp inat ettirip yaptırtmaya çalışacağım. Evet Red Ball oradan zıpla. Evet çok iyi gidiyorsun Red Ball, oradan yeşil aldın. Güzel aşağı indin. Yeşil açıldı aşağı indin. Daha sarısı var sağ. Oh no. Hayır. Kaç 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 kaç. Çok az salise. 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 Yaparsın sen. Al onu kaç. Çok güzel kaçtın. Ih. Ih. Yes.
Yes, altın.
Aferin sana altın. Çak. İşte tamam tamam devam et devam et devam et. Başladı. Tattırı tattı zarttırı zorttu zorttırı zorttu. No.
Nasıl geçeceğiz onu?
Onun içine atlayıp mı geçeceksin? İçine atlayıp geri geri gelmen lazım. Sonra bir daha ileri gitmen lazım galiba. Anladın mı?
Nasıl?
Ya onu ittireceksin.
Sonra üzerine gelirken içine atlaman lazım. Evet. Şimdi ittir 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 çok iyi. Devam. No! Tam tam çok iyisin bence. Ama öyle gitmem mi gerekiyordu? Aldın anahtarı, dön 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 koş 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 koş.
Oradan nasıl geçeceğim?
Hayır! Oradan onunla, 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 yine onunla bence. Onun içinden çıktın ya sen, çıkmaman gerekiyor. No, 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 no. Yapabilir misin? Kendine güveniyor musun?
İnanıyorum.
Evet, gerçekten.
Ya inanıyorum gerçekten.
<laughs> Ben de inanıyorum, yapabilirsin. İyi düşün, iyi düşün. Ben de buradan ittireyim böyle. Tamam, sakin. No, yamuldu. Kendi yamuldu. Bence yapmıştın orayı.
Ezildim.
Evet oğlum ezildin. Tamam, iyisin bence. İşte biraz hem acele etmen gerekiyor hem etmemen gerekiyor. <laughs>
Ya hem yavaş gitmesin hem de hızlı gitmesin. Bu ne ya?
Tepe, tepesinin üstüne düşmesi.
Çok saçma.
Ben de deneyeyim bir kere. Tepesinin üstüne düşmesi çok komikti yalnız.
Yukarı çıkacaksın herhalde.
Buraya, buradan buraya, buradan buraya bence. Buradan yeşili aldım. Ya no, gelme sakın. Gelme. Buradan buraya yeşil neredeydi?
Oradan direkt onu al.
Al, al sarıyı da aldım. Tamam nereye gideceğim buradan? Burada ay aşağıymış.
Oraya değil, oraya değil.
Aşağıymış.
Aşağı, aşağı, aşağı.
No! Ya orada işte beni yönlendirmen lazım. Olsun tamam geçtik boş ver.
Ya yönlendiriyordum.
No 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 no. Arkamdan araba geliyor. Nereye gideceğim?
Dur ben, dur bir. Dur ben önce ikini...
Dur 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 değmedi değmedi tamam. Değmedi.
Ama ben yapmak istiyorum bu leveli.
Tamam. Aa sen yap tamam al. Aa geçtim. <laughs> Yes, tam sana verirken geçtim. Evet Egemen Kaan deniyor şimdi bir de o da yapmak istiyormuş. Hadi bakalım oradan koştu koştu. Ucunda bekle oğlum bekle, o değmiyor sana.
Bekle. Şimdi gel. Al anahtarı. Alamadın ki anahtarı. Alamadın ki anahtarı. Şimdi tamam. Yes! Egemen Kaan da yaptı. Dedim ya sana orası basitti oğlum. Orası çok kolaydı orası. Egemen Kaan merdivenlerden tırmanıyor. Şimdi oradan maviş anahtarı alacak. Maviş anahtarı aldı vallahi. Oradan döndü. Örümcek ağlarını temizledi sağ kanattan. Üstüne zıpladı. Oo! Çok şanssızlık. Bir daha deniyor. Kırmızı top. Red ball. Evet hızlı.
Zaten bir daha başlayacak.
Allah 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 Allah. Tattiri datta zortturu zorttu zortturu zorttu zorttu. Tattiri doktor zortturu. Maviyi aldın güzel. Oradan indin aşağıya. Bombalı mı vardı orada? Bombalı, bombacı mülayim vardı. Yukarıya çıktı merdivenlerden güzel. İn aşağı. Çok güzel gidiyorsun oğlum bence. Zıpla. Yeşillerin üçünü de topla. Güzel güzel güzel. Yeşil açıldı. Yeşil kapıdan ko- koştu. Sarı anahtar bulmamız lazım. Yavaş yavaş orada çok yavaş gitmen lazım işte. Ha bu arada yorumlar demişken YouTube bazen çocuklara özel olarak e, belirleyip videolarımızın yorumlarını kapatıyor. Biz yorumları kapatmıyoruz. Kendisi kapatıyor gençler YouTube'un. Onu söylemiş olalım da aklınıza yanlış bir şey gelmesin yani. Yoksa biz sizin yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Oo. Anahtarlar. Bak babayı izle oğlum. Baba bu işlerin prosu bak. Bak bak. Hazır mısın bak. Gülme. Gülme babaya. Babaya gülünmez. Olabilir bu. Olabilir. Öyle bir hata yaptık olabilir. Buradan bunu aldım. Buradan buraya geldim. Orada daha yavaş gitmem gerekiyor. Bombacı mülayim. Selamun aleyküm. Gırr gırr çok kızdım diyor sana diyor. Bir şey yok. Şimdi dikkat. Dikkat. Bak gördün mü ne güzel atladım orayı. Oradan zaman... Hayır nasıl oldu o? Nasıl oldu tepeme düştü? Şimdi dikkat burada yavaş gideceğim. Burada yavaş gideceğim. Yes baby. Hop gel. Hayır gelmedi. Ya gelsene ya. Aa.
Tamam.
Aa. Hayır. <laughs> Tam nasıl yapıldığını öğrendin ama. Devam et. Ya o şeylerin tikenlerin üstüne oturdum ya tikenlerin. Buradan buraya.
Merdivenleri
Tamam. Hayır. Son anda taşa oturdum ya. Ama bir kere daha son kez son kez. Koştum koştum. Buradan maviyi aldım. Buradan döndüm. Gel bombacı. Gel, gelme gelme.
orada e, atlama tuşuna ba e, bas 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 yapacaksın.
Tamam. Koş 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 koş. Hop buradan buraya atladım. Bunu aldım bunu aldım bunu aldım. Buradan koştum. Buradan koştum. Buradan böyle koştum. Buradan. No! Al ya al. Oğlum çok zor bu imkan. Hakikaten imkansız. Niye öyle? Tamam geç gümüşte geç. Bu neymiş ya ne kadar zormuş.
Evet.
altmış sekizinci seviye. altmış sekiz nerenin plakası oğlum?
Aksaray.
Aksaray aferin sana. <laughs> Plakaları ezberledi valla. Mavi anahtarı alacak alamıyor bir türlü. Neden alamıyor? Çünkü alırsa aşağı düşer. Onu biliyor Egemen Kaan. Oradan zıpladı şimdi yeşili aldı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ne yapman lazım orada? Bulmaca var orada bence.
Hayır bulmaca değil.
Ha önce onu alacaksın. Koş tamam. Koş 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 koş. Önce yeşili alacaksın. Yeşili aldın. Sonra maviyi alıp zıpla. Zıpla. Çok güzel gidiyorsun. Maviler yukarıda maviler var. Maviler maviler. Eyvah. Ya bu bombacı mülayimler çok kötü. Koş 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 koş.
Evet.
Ay canım biri gitti ama ölmedin. Çok iyi. Dikkat. Bir vakit kaybettin orada ama mavi aşağı in tekrar. Yes. Night. Ne oldu? Tekrar yukarı. Sola mı? Nereye buradan?
Aşağı.
E sarı anahtar nerede? Oho, bu ne? Koş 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 koş, yukarı yukarı yukarı, tekrar aşağı. Evet aşağı. Saklan saklan saklan. Ee, koş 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 koş. Sola. Ama nasıl olacak ya? Onu aldım. Sağ. Sağ.
Yes!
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 Yes, bekledi orada sanki değil mi? Seni bekledi sanki o bir saniyeyi. Ben öyle hissettim, tamam.
Evet. Bir, bir salise kalmıştı.
Değil mi yani, yapacağını anlayın. Evet ya, seni a, a, ya kazanacağını anlayınca bekledi orada. No! <laughs> Direkt direkt balıklama atla, onun arkasına atlayıp onu ittireceksin.
Orada ne yapacağımı anladım en azından.
Hatırlıyorum bu bölümlerin hepsini. Yes. No!
N- nasıl yapacağım?
Daha hızlı ittirmen gerekiyor belki de.
Daha hızlı ittirmeyeceğiz. Böyle gittiğinde az atlıyor o yüzden.
E nasıl yapacaksın? Adam belki de amacın oydu. Öyle yapman gerekiyordur belki. Hah.
Da üstüne atlamalıyız, onu da götürmeliyiz.
Aa, nasıl yapacağız ama o, o kadarcık gidiyor. Yes! No! <laughs> Hayır ya. Neyse bir gideyim bakayım. Selamun aleyküm. Aa, vurmayın bana, bana vurmayın. <laughs> Gitti mi o?
Evet.
İzle babayı.
Evet.
Yes! Yes!
Big brain.
Big brain! Üstüne zıpla. Ay ay ay, değemedim. Değemedim. No! Ama anladım nasıl olduğunu. Şunu aldım. Orası açıldı.
Geç, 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 geç.
Aa, burada daha bir sürü merdiven. Ne merdiven ne var? Nasıl zıplayacağım oraya merdiven? Nasıl zıplayacağım ona? Ah! Dur şöyle mi acaba? Yo. Aa, bunu getireceğim daha buraya mı? Yo.
Hayır.
E nasıl zıplayamıyorum ben oraya?
Bak göstereyim.
Ha tamam. Buradan buraya. Tamam anladım ama anladım. Bir dakika. Retry. Tamam retry. Tamam sen yap hadi. Ben anladım ya nasıl olduğunu. Nasıl yapmıştım hatırlayamayacaksın. Ha. Nasıl yapmıştım? Bir daha arkasından gidip ittirme gerekiyordu.
Dur bir.
Hadi bakalım Egemen Kaan deniyor. Bakalım. Anlayabilmiş mi benim ne yaptığımı? Allah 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 Allah. Bir daha şimdi koş koş koş. Çok iyi. Koştur onları. At üstlerine. Güle güle. Aman dikkat. Aldım anahtarı tamam. İleri git şimdi. Orası da açıldı. Çok iyi gidiyorsun oğlum. Lütfen ölme tamam mı? Hadi orayı yapıyordun sen. Yaptın. Bomba patlat. Tamam, kaç aşağı sola doğru. Dikkat et. Çok güzel. No no. Tamam. Bir daha. Aa, çok az süre kal. No.
Oğlum.
Neden? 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 Hayır. Hayır. No. Sonuna kadar gitsene. Niye bekledin orada? No ya, no ya, no ya.
Ya beklemiyordum.
Sonuna kadar gitmedin orada. No. Pekala bir kere daha deniyor Egemen Kaan. Bakalım dediklerimi anlayabilmiş mi? Ve <laughs> buradan alkış. Congratulations. Tam şimdi merdivenler. Burada sakin ol, sonuna kadar git. Evet. Zıpla. Çok İki. Hayır! Çok az kalmıştı. Bu oyun çok sinir bozucu bir şey değil mi oğlum? Haksız mıyım?
Eskiden çok kolaydı.
E oğlum süreli oynuyoruz şu anda. Kolay değil işte. Süreli bitirmeye çalışıyoruz. Yoksa elli kere bitirdik buraları biz zaten. No! Tamam. Ay, ay, ay biraz vakit mi kaybettik acaba? Biraz vakit mi kaybettik acaba orada? Tamam bir deneyelim, deneyelim. Belki olur, belki olur. Orada koş koş koş. Orada koş koş koş. Şu terbiyesinin üzerinden atlayabilsek keşke öbür tarafa ya. Ne güzel olur. Dön şimdi, çok gittin oğlum artık. Sen de süreyi var ya. Yedin yani bütün süreyi. Tamam. Koş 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 koş. No mu? Hayır zıplama. No!
Ya oğlum!
Çok az kalmıştı. <laughs> İnat etti. İnat etti. Bu oyunun zorluk seviyesi var biliyor musun sen?
Hayır. Hayır.
Göreme.
Hayır.
Göreme.
Ya hem bitirelim diyorsun hem de zorluk seviyesi var mı diyorsun?
<laughs> Tamam tamam. Tamam tamam zorluk. Ben kendim manuel zorluk seviyesi ekledim. Böyle göreme, göreme zorluk seviyesi. Hadi bakalım. Sen gözü kapalı bile yaparsın bunları.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam hadi son. Tamam bitiriyoruz.
Göz kapalı yapabilirsin dedi.
Tamam tamam yaparız.
Yine göz kapalı yapmaya çalıştım.
Heh, aferin. Tamam bu sefer yapıyoruz artık oğlum. Vakit kaybetme hiçbir yerde. Bırak gitsin üst. Hayır. Ya bu nasıl bir şanssızlıktır ya.
One hour later.
One hour later. Bakalım Egemen Kaan bu sefer yapacak mı? ellinci keredir oynuyor aynı yeri. Bakalım üstüne çok güzel gitti. İşte orada acele etme. Evet şimdi atlayabilirsin. Al maviyi. Çok güzel. Oradan zıpla çok güzel. İyi gidiyor Egemen Kaan. Merdivenler merdivenler. Dikkat et merdivenlere. Orada da bombacı mülayim var. Bombacı mülayimi kızdırıp bombasını patlattırıyoruz. Oradan kaçıyoruz. Sol tarafa aşırı gitmene gerek yok. Oralarda takılsan yeterli. Tam kaç şimdi. Ay, koş koş koş. Merdivenler merdivenler. Sarıyı alacağız oradan. Bu sefer bitireceğiz. Sarı sol tarafa. Evet oğlum dikkatli. Dikkatli.
Ya dikkatli gitmeye çalış.
No. Tamam. Evet biliyorum ne kadar dikkatli gitmeye çalışırsan öyle ağır oluyor.
Ya gıcık oluyorum.
Oğlum gıcık gıcık ediyor oyun. Tamam izle babayı öğren. İzle babayı öğren bak şimdi. Hop. Hop. Ah! Dikkat. Al bombişto. Patladınız mı hepiniz? Zıpırdadım. Bir daha vakit kaybettim. Olsun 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 sıkıntı yok. Bombişto neredesin? Bombiştocu mülayimci. Hop. Hop. Arr, çok kızdırdın beni. Çok kızdırdın beni diyor. Tam değmediler. Koş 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 koş. Ih, ih. Oh, no! Ya no neden?
Aşağı doğru kayıyor.
Ya oğlum hızlı olmaya çalışıyorum bu sefer de. <laughs> Batınlara battım batınlara. Batın diyorsun sen onlara biliyorsun değil mi? Batınlar. Hop. Güzel aferin. Hadi bu sefer yap oğlum. Vallahi artık aynı yere oynamaktan gına geldi bana. Çok güzel. No, tamam dikkat. Çok iyi. Aldım maviyi. Aldım mavi ştoyu. Oradan zıpladın gayet iyi. Ter bastı beni. Merdivenler merdivenler. Merdivenler güzel. Bak burayı sen çok güzel yapıyorsun işte. O çok kızdı. Bombacı mülayim çok kızdı. Bombalarını attı, çakıl taşlarını attı. Şimdi dikkat. Alacağız.
Sakin. Hayır!
Nasıl?
Orada çok yavaş inmen lazım. Allah'ım çıldırıyoruz şu anda. Deliriyoruz. Çıldır delir bakayım bir kudur bakayım nasıl deliriyorsun. Bu mu? Evet, Egemen Kaan burnundan soluyor, vakit kaybetti. <laughs> Tamam, hiç konuşmayacağım.
Değmedi.
What? Tamam ben...
Hem yavaş gitmesi hem de hızlı gitmesi.
Orada evet orada oğlum zıplama.
Hızlı gidersen ölüyorsun.
Evet tamam.
Yavaş gidersen de ölüyorsun.
Evet onun yöntemi oğlum orada hızlı atlayacaksın, ortaya düşeceksin. Please bitirelim.
Beş kere daha kaybedersem gerçekten gideceğim.
Hayır öyle bir hakkın yok. Tek bir hakta bitireceksin oğlum. Tek bir hakkın var. Bu hak hepsini kapsıyor. Yapacaksın. Perfect yapacaksın burayı. Hatasız yapacaksın. Ben sana güveniyorum, inanıyorum. Çok güzel gidiyorsun. Konuşmayacağım, full konsantre ol, tamam mı?
Yes! Yes!
Yes!
Yes!
Yes! Aferin sana, işte bu. Koş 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 koş, çok hızlılar.
Burayı biliyorum.
Çok hızlılar. Hepsi kızıyor şu anda. Neden kızıyor bombiştolar?
Burası kolay.
Dikkat. Zombi. Hayır. Çok ama orada bir tık bir, bir tık yavaşla.
Dur bir yaparım.
Bir yavaşlaman lazım bir yerde. Aferin. Oğlum bir yavaşla orada, neden yavaş?
Ya yavaşlamıyorum.
Yavaşlaman lazım diyorum. Tam üstüne gidiyorsun. Ha, arada bir havada dur yani. Sonlara doğru. Güzel. Güzel. Çok güzel işte bu. Zıpla sol tarafa. Al altın anahtarı. Nice. Yes işte bu. yetmiş birinci seviye.
Şimdi bu.
Aa bu nasıl? No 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 gelme üstümüze. Bombacı mülayim gelme üstümüze. Koş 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 koş. Çok iyi gidiyorsun.
Bir de ben bundan daha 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 iyi sinir edici oyunlar bile oynadım.
E, ama evet sen sen burayı yapamamıştın da ben yapmıştım. Öyle hatırlıyorum o zamanlarda da. Güzel gidiyorsun ama sen. Zıpla karşıya. Çok iyi. Burada işte vakit kaybetmemek lazım. İyi hesaplamak lazım onları. Nereye düştün? Oraya düştün. Aldın altını. Kaçtın oradan şimdi. Üstünden bu tarafa doğru dön. Tamam iyisin. Dön in aşağı. No tamam olsun olsun bir şey yok. Aa gümüşe döndü. What? Aa gümüş oldu neden? Şimdi ben bir deneyeyim bakalım. Allah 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 Allah. Nasıl güzel oynadım orayı?
<laughs>
Ne gülüyorsun? Komik mi? No gelme üstüme gelme. Üstüme gelmeyin hanımım. Güzel gidiyorum bence. Bence çok güzel gidiyorum. Ay orada biraz zaman mı kaybettim sanki? Sanki sanki şurada bir şeyler. Evet iyiyim. Güzelim, güzelim, güzelim. Çok iyiyim. No değme. Tam değ değ. İstediğin kadar değebilirsin. Sıkıntı yok. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan bunu aldım kaçtım. Ha buradan böyle yap. No tamam sıkıntı yok. Buradan buraya. Buradan.
Hayır!
Ne yaptım?
Gümüş oldu.
Aa, gene mi zaman kaybettim? Hadi oradan değilmiş, daha varmış. Allah, süre çok azaldı. Güzel gidiyorsun. Aldın anahtarı, döndün. Bırak kendini. İndin aşağı. No!
Nasıl? Bir salise!
Salise. Evet oğlum, bir salise ya. Tamam. Bence vakit kaybetmedim çok. Burada ne vardı? Burada ne vardı?
Direkt düz git. Direkt düz git. Yes!
Yes! Benimle uğraşma. Salise. Burası neymiş? Hop buradan buraya zıplarım. Hop buradan buraya zıplarım. Hop buradan buraya, önemli değil. Önemli değil. Buradan buraya bombacı mülayim. Eyvah eyvah. Geçmiş olsun ha. <laughs> Hesap kitap. Şu anda hesap kitap yapıyorum. Çok kızdı. Değmeyecek. Değmeyecek hiçbir şey. Değmedi vallahi. Dikkat. Değme sakın. Zıpladım vallahi oradan. Tamam. Ne var burada? Merdiven. Hayır.
Çok erken gittin.
Aa, <laughs> orada onu unuttum. Orada olduğunu unuttum onu. Korktum bir anda. Egemen Kaan deniyor. Red, maşallah maşallah. Yok mu başka diyen? Bütün hepsini top oğlum. O, o kırmızıları toplamayacaksın. Onlar puan vermiyor onlar. <laughs> Topluyor hala.
Toplamaya çalışmıyorum.
Hala topluyor onlar kırmızıları.
Toplamaya çalışmıyorum.
Elmas. Elmas mı onlar? Elmas mı onlar? Elmas mı topluyorsun? Ek puan mı veriyor onları toplayınca? Au! Kaç kaç kaçman lazım. Nereye gidiyorsun daha? Kaç, kaçman lazım. Pekala, burada bırakalım. Bir sonraki bölümde de süper beğeni gelirse sizlerden artık diğer bölümlerini oynayıp ondan sonra da boss'unu görmüş oluruz. Süper beğeni bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Bakın burada bir video var. Şurada. Tam şurada bir yerde bakın. Tam şurada bir yerde.
Hayır. Hayır.
Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin.
İçinde.
Boink boink. Boink boink.
Bak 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 bak.
Boink boink.
Sevgiyle.
Gidemezsin. Na na na.
Ama ama o sayılmıyor çünkü sen sevgiyle.